Hazırsanız challenge'ımız başlasın. Ha bir dakika bir dakika şimdi yeni yıl geliyor, iki bin yirmi bir geliyor. Ben de ilk defa bir çekiliş yapacağım. Size Amerika'dan hediyeler göndermek istiyorum. Bunun için lütfen Instagram'a gelin. Instagram'dan yapacağım çekilişi. Takipte kalın. Instagram'da çekilişin detayları olacak. Ama hazır videoyu izliyorken hani Amerika'dan size ne göndereyim istersiniz? Nasıl bir hediye istersiniz? Lütfen onu da yorumlara yazın. Ben de yorumlardan böyle seçtiğim birkaç tane hediyeyi alıp büyük bir ihtimalle sponsor olmayacak. Kendi cebimden ödeyeceğim. O yüzden böyle hediye seçiminde birazcık daha böyle insaflı olursanız sevinirim. Yorumlara yazın ne istiyorsunuz? Ben de birkaç tanesini seçip iki bin yirmi bir Ocak yeni yıl hediyesi olarak da size göndereyim. Challenger R T Scat Pack model arkadaşlar, özel bir edition'mış bu. Normalde bu arabanın base'i otuz sekiz bin dolarken ekle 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 ekleye bu arabayı elli altı bin dolar yapmışlar. Samet, nasıl hissediyorsun arabanın içinde?
Çok kötü. <laughs> Evet, evet, inmek istiyorum.
Alamadığın için değil mi? Abi rengi falan çok güzel arabanın ya.
Bak bunda da ses sistemi var.
Çok güzel abi ses sistemi falan ya.
Alp'in ses sistemi. Bak çok şey ya bu.
Kanka bu R T mi? Dodge ne bu?
Bu R T değil ya. Bu R T R T. Is R T right? Ska ha.
What's the difference Scat and R T?
R T has a five point seven.
Hı hı.
A Scat Pack, it has a six point four. Bir şey söyleyeyim mi? Eski modeli bu kadar kaliteli değildi ha. Ön konsolu falan çok iyi olmuş.
Abi çok güzel yapmışlar ya.
Plastiği falan.
Baksana şu ekranın büyüklüğüne.
Evet, bu eski şeyi bu kadar değil. Bak vitesi çok iyi.
Çeksene belli bakayım vitesi. Bayağı iyi.
Evet, içecek koyma yerleri şey. Eski modeli bu kadar değildi.
Ya şuna bayıldım ben ya.
Aha bak. Bu çok güzel.
Sen bir öne kaysana, hep senin ışığın daha güzel. Oradan bir göstereyim mi? Öne kaysana kanka birazcık.
Çok güzel ya. Beyaz da güzel ya.
Abi kırmızı mı? Beyaz mı? Mavi mi? Benim diğer otoparkta ben maviye bayıldım. Bu mavi değil ama diğer mavi.
O. Bak bu şey gibi bir şey ya. Böyle M paket gibi bir şey. Hani B M W'lerde M paket.
Evet evet.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Aylık böyle bir yüz dolar falan fazla verip bu pakete geçmeye değer mi sence?
Hemen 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 hemen. Ya yüz dolar yüz lira gibi düşün.
<laughs> Öyle olmuyor işte Amerika'da.
Yok, Amerika'da daha mı az yüz dolar? Yok, alım gücü daha fazla olduğu için daha yüksek oluyor. Doğru. Alım gücü.
Ama baksana bunun farlar, L E D farlar.
Yani L E D far bunlar. L E D far var.
Bu Rubicon, benimkisi Sport.
Teke, jantları daha yakışıklı. Daha büyük teker var.
Kesinlikle. Daha fazla benzin yakar.
Yani.
<laughs> Bir kere abi soft top, pardon hard top.
Hard top. Baksana fabrika çıkışı siyah camlar var. Fabrika çıkışı siyah cam var yani.
Hemen özelliğine bakalım. Bak bu da otuz altı binden otuz dört bine düşmüş. Bu da Unlimited Sport S modeli. Bak mesela bu da iki bin yedi Unlimited Sport. Bak otuz altı bin dolar yazıyor burada. Ama oraya kaç yazmış? otuz dört bin. iki bin dolar düşürmüş ama o daha da düşer. Ee, ben birazcık şu arkadaki abi Dodge'lara gözüm koyuyor. Bak mesela şu kırmızıyı göstereyim. Bunların fiyatları hemen hemen aynıdır. Bak bu neymiş abi? Charger. Dodge Charger. Gel. Gel abi Dodge Charger'ı göstereyim. Bak mesela bu da iki bin on sekiz modelmiş. Abi iki bin on sekiz model Dodge Charger. <laughs> İyi misin?
<laughs> İyiyim iyiyim.
İyisin değil mi? Bak abi bu sertifika değil abi şey ikinci ellerde dealer garantisi diyor ki ben bunu kontrol ettim, sertifika ettim, araba canavar diyor.
<laughs> Düşüyordum lan.
iki bin on sekiz bunun fiyatı yirmi yedi bin dolar. yirmi yedi bin dolar ya. Çok güzel araba. Orada bir kanka yakında girsene, detaya girsene yani uzaktan.
Düşmezsem girerim.
yirmi yedi bin. Bak bu on sekiz aynı arabanın siyahı.
Charger.
Kanka bak mesela bu yirmi beş bin lira. Bu yirmi beş bin dolar kaç bin mildeymiş görebiliyor musun ya? Ben çok göremiyorum o tarz şeyleri, kilometresini. iki bin on sekiz model. Kilometresi nerede yazıyor ya?
Mile six thousand three hundred.
Bravo. Abi şaka gibi ya. altı bin milde araba. Yani altı bin mi?
Senin araban iki yaş daha büyük. Ve de aynı aynı kilometre yapmışsın neredeyse.
Evet. Adam benden iki yaş daha büyük, aynı kilometre yapmış. Doğru söylüyorsun. yirmi beş bin dolar. Ki bu fiyatlar da düşer. Buna bak bak bu yirmi yedi bin acaba bu kaç bin mildeydi ya? Şu arabayı da çekebilirsin kanka o sırada. Özel gözüküyor. Kanka bu da yedi bin milde.
Gayet yeni ya bunlar.
Adamlar abi yılda üç bin beş yüz mil yapmak nedir ya? Garajda falan mı vurmuş acaba bu arabalar? Veya belki bir çekiyor.
Bu adamlar hafta sonu çapkınlığa çıkmış bu arabalarla ya. Kullanmamışlar yani.
Bak iki bin on dokuz model. Bu bir yıl daha genç. Şuna hastayım ya bu arabalarda. Şu olay var ya. Şu olaya hastayım. Zaten onu yapmak zorunda, onu yapmazsa patlayacak çünkü yani. Bak burada bu da başka model. Bak bunun şeyi de farklı bro. Kaputundaki <laughs> olay.
Bu şeydeki araba ya. John Wick'teki araba galiba bu ya. John Wick'te bu arabaya mı biniyordu?
Olabilir.
Kanka bak bir yıl geçti. Bir buraya bir havalandırma açtık. Otu, kaç para biliyor musun? otuz yedi bin dolar.
Ama bu şey ya, bu daha dolu paket olabilir.
Olabilir. Zaten bak bu Challenger o Charger abi. Arada fark var, model farkı bir kere.
Ha bu başka model. Doğru doğru, bu, bu Challenger.
Tabii tabii.
Pardon pardon.
iki bin on dokuz Challenger R T Coupe modeli abi. otuz yedi bin diyorum, demeye devam edeceğim. Bunların üzerine bir üç dört bin dolar daha düşün arkadaşlar. Çünkü adamlar her türlü düşecekler. Ben biliyorum içeri girdiğiniz zaman. Yan tarafta ne varmış?
O galiba şey ya, Subaru olabilir o. Subaru Impreza. Salladım.
Abi evet. iki bin on sekiz Subaru kırk altı bin milde bu abi. Bu da yirmi altı bin lira. Mış bak.
yirmi dört bin lira bu.
yirmi dört bin. yirmi dört bin dokuz yüz doksan dokuz kanka bak. yirmi beş bin değil. Ona emin olalım da. yirmi dört bin dokuz yüz doksan dokuz.
Ya bizim dur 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 dur. Nissan Juke ya bizim k- evet.
Türkiye'de çok meşhur değil mi bu arabalar? Ve iki bin on altı Türkiye'de Türkiye'de iki bin on altı model Juke kaç para?
Benim <laughs> benim kız arkadaşım da vardı. <laughs>
Hemen yoruma yazın. Çok merak ediyorum. Vallahi çok merak ediyorum. Çünkü burada kanka göstermeyeyim, ayıp olur ya.
Kaç? on sekiz bin var mı?
on altı bin dolar kanka. on altı bin sekiz yüz.
Hadi ya. O
Öne bir şey yapıştırmamış. Bunun üzerine de bir ben bunu var ya içeri girsem on dört bin dolar alırım kanka. Bugün çıkarayım on dört bin dolar alırım.
ya.
Bak şey falan filan da var.
Ama yetmiş beş bin mile'da ya.
Sunroof falan. Kanka dört yaşında araba.
E, yani
Ama dört yaşındaki kanka Juke'u on dört bin birim alabiliyor musun normalde ya?
yok, alamaz.
Ya.
üç aylık maaşında. Sıkı çalışsan bir ayda bir alırsın.
Aynen benim yani Jeep'leri göstereyim abi bak. iki bin on yedi model Jeep'ler de otuz yedi bin diyor ama otuz dört bin dokuz yüz doksan dokuza vereyim diyor. Bak benimkisi iki bin yirmi model abi. Ama normal paket olduğu için kanka ben otuz üç bin falan veriyorum galiba.
Dodge'lar var. Gel Ram'ler var. Pardon, gel Ram'lere bakalım.
Şu büyüğe bakalım kanka ya. O büyük büyük büyük.
O değil mi? Ha evet.
Yok yok yok. Bu araba gerçekten abi çok güzel araba ya. Moruk benim boyum bak. Benim boyum bir seksen sekiz. Şurada göstereyim. Bilmiyorum ışık geride kalıyor gerçi ama boyum kanka benim bir seksen sekiz. Bu araba iki metre vardır ya.
Var var.
Of, açık olsa da binseydik şuna ya. Bu şeymiş kanka.
Merdivenle çıkacaksın arabanın.
Bak bu da o içeride bakmıştık ya, neydi o? I I Projection. Bu da özel bir paket.
Ha evet, o şey modifiyeli araba. O şirket tarafından modifiyeymiş.
O önüne gelsene kanka, gel gel.
Ya şu araba bana çarpsın, <laughs> çarpmasın.
Biraz Allah korusun kanka.
Şuna baksana yani, mahveder insanı.
Moruk bu bak göremiyorum. yetmiş dört binden mi düşmüş yetmiş bin?
yetmiş bir binden altmış dokuz sekiz yüze düşmüş.
yetmiş bin dolar şu araba. iki yaşında.
Bak gel gel, Honda Accord var burada aslında bak.
Bir dakika şuna bir bakayım da bir. Abi iki bin on sekiz Ram iki bin beş yüz Power Wagon Order diyor. Ee, o, oğlum araba on bir bin milde ya. on bir bin milde. Ben bu arabayı, ben bu arabayı istiyorum ya. Bak mesela bu da kanka yetmiş bin küsür. Şey de yetmiş bin küsürdü. E, Gladiator. Jeep'in bir tarzı var, kulu var ama bu döver kanka onun tarzı olarak, yanlış mı?
Bununla kork korkan insanlar ya. Çok korkutucu diyor ya.
Kanka buna ne komik oluyor biliyor musun? Böyle bir arabayı alıyorsun, içinden bir elli adam çıkıyor. <laughs> O bayağı komik oluyor. Ama bana yakışmaz mı ya?
Yakışır.
Bana yakışır. Baksana abi.
Kolay kolay gelmez.
yirmi falan mı? Bayağı iyi. Sen ne var dedim arkada? Onlara bakalım biz ya.
Honda Accord işte bak bu. Türkiye'de yok artık Accord'lar.
Öyle mi?
Benim bildiğim yok.
iki bin on sekiz Honda Accord.
yirmi bir bin dolar.
Kanka bak yirmi dört bin yazıyor burada. yirmi bir bin yani yirmi iki bine düşmüş.
İçi çok güzel ama hiç gözükmüyor ya. Multimedyası falan bayağı güzel olmuş.
yirmi dört bin milde abi. yirmi dört, yirmi dört bin milde.
On, aynen. Çok temiz bir aile arabası ya.
O zaman biz bunlara bakmayalım kanka, şu an ihtiyacım yok. Gel şunu göster.
Sport modeliymiş. Honda Accord Sport. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bu araba tam ömürlük bir araba ya. Emin'in bagajı falan da çok büyük.
Gelsene de.
Baksana şöyle.
Ama aile arabası olarak düşünüyorum.
Yani yo aslında spor da kullanılabilir. Lan çok karanlık burası, gözükmüyor içerisi.
Kanka yirmi dört bin milde bir nokta beş turbo, yani az da yakar. Hatta yazar bunu ne kadar yazdığı, aktı, yaktığı, konuşamadım.
Ama iki, yüz, yüz doksan iki beygir çok çok iyi ya.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Moruk yirmi iki bin dolara, yani yirmi iki bin liraya ne alabilirsin Türkiye'de? O topa hiç girmesek mi ya? Moralleri bozmayalım.
Yamaha N MAX motosiklet.
<laughs> Motosiklet, M X, yüz ellilik.
Evet. N MAX. yüz yirmi beşlik.
Abi.
Belki onu bile alamazsın ya. Pahalandı.
Üzdü. Ben, ben bu muhabbetlere girip üzmek istemiyorum. O yüzden hiç girmeyelim. Belki kurguda atarım bunu. Üzülüyorum abi. Gerçekten üzülüyorum böyle olunca ya. Bu neymiş?
Ha Chevy.
Hangi model ama?
Chevy bu bilmiyorum ki.
dört çarpı dört değil değil mi ya?
Böyle bir modelini görmedim ben. Neymiş?
Kanka ben sana söylüyorum modelini.
Blazer.
Blazer.
Blazer. Blazer. Öyle bir şeydi evet.
Evet abi. otuz iki binden yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan dokuza düşmüş kanka.
Ha burada yazıyormuş zaten modeli.
Aynen aynen, o yüzden.
İleride Ram'ler var. Ram'ler vardı. Ram'lere bakalım.
Evet. Gel. Benim abimlerde vardı fiyat. O yüzden merak ettim. Şu an bakmak istedim.
Ha evet, abinin arabasının turuncusu. Bu ne ya?
Abimin onun iki bin on beşti galiba.
Bu sana
Moruk bu iki bin on yedi. Bu videoyu abim bu sahneyi izlerse ağlayacak, ben sana söyleyeyim. Abi söylüyorum bak. Burada bu bana da yakışır abi bu renk.
Evet.
Yine meç oldum kankacığım, görüyor musun?
Evet. Evet.
Söylüyorum. iki bin on yedi. Fiat beş yüz X. Pop Order diyor. otuz iki bin milde on beş bin.
Oha. Bir de bir şey söyleyeceğim. Bu iki nokta dört motor.
Evet abi buradaki fiyat değil. Sen buradaki fiyatı göster. Şu anki fiyatı on dört bin dolar.
Eyvah eyvah eyvah.
Ve şey bak içini göster görebiliyor musun bilmiyorum ama içi de arabanın rengi falan filan çok güzel.
Evet evet. Şöyle yaparsak.
Tuncu baya baya güzel. Abi kusura bakma ya, moralinizi birazcık bozdum ama. Bir şey söyleyeceğim.
Bir de
Baksana be. Bu bana yakışır ha.
evet.
Gerçekten meş oldum. Kaç para? Samet. on dört bin dolar. Ben ikinci araba olarak alsam mı bunu ya?
Al. Bence alınabilir.
Çok yakar mı bu?
Yo çok yakmaz bu. Bunun şeyleri de ucuzdur ya. Bakım maliyetleri.
Evet evet. Ben, ben, ben geleyim bunu alayım ya.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
on yedi.
Üst, ben,
Kaç bin mildeymiş? otuz iki bin milde.
farları falan da çok iyi.
Çok güzel ama ya.
Bence sen arabanı ver, bunu al.
Çok ciddiyim.
Bir şey söyleyeceğim. Ben arabayı şu an verdiğimde sadece iki bin dolar ceza ödüyorum kanka. Ha onu sorduk az önce bu arada arkadaşlar. Yeri gelmişken söyleyeyim şu an turuncu turuncu. Ben dört yıllık lease yaptığım için arabayı dört yıl önce vermek istersem arkadaş dedi ki bin beş yüz iki bin dolar civarında bir ceza verirsen arabayı iade edebiliyorsun dedi. Yani ben tabii Jeep'imi çok seviyorum, vermeyeceğim de. Hani öyle bir kafaya girsem bile bir tık hani tarzımı değiştireyim artık. Venice'deydim, Mits'e taşındım ya kanka. Jeep Venice'in <laughs> arabasıydı. Mits'e bak çok yakışır ve ben bu arabayı gerçekten beğendim.
Aynen. Bence de hoş.
Ki ben sana şunu, bak ben sana şunu da söylüyorum.
Ve çok uygun fiyatlı araba.
Bak kanka on üç bin dokuz yüz doksan dokuz diyor ya. Bak on dört bin dolar diyor. Daniel bana bu arabayı on iki bin dolara bırakır.
Evet.
Bırakır, net bırakır yani. Çok güzel araba.
Peşin parayı alsan acaba daha mı ucuz verirler ya?
Zaten bu peşin fiyatı.
Öyle mi?
Yani üzerine e, loan yaparsan şey faiz konacak yüzde üç, yüzde beş senin kredine göre.
Ha. Anladım. İşte abi Ram'lere geldik. Tam.
Şöyle bir durayım kanka ya.
Dur bir fotoğrafını çekeyim şöyle.
Bir fotoğraf çeksene ya. Işık güzel miydi?
Aşk olsun. Ben çekerim, ışık güzel olmaz.
Kanka darbe yemiş.
Bir saniye ya.
Darbe mi yemiş ya?
Aynasına bak.
Moruk bunların...
Aynasına bakar mısın yan tarafta?
Oha. Böyle ayna mı olur oğlum?
Ben bu arabaları kullanamıyorum. Ben bir kere kullandım, park edemedim aynasından dolayı.
Baksana şunu.
Elektrikli olabilir. Oha. Böyle bir şey yok.
Ama burada bir ayna daha varmış bence. Kapatmış. Bir de şunu göstereyim. Bu yok kanka değil ya.
Elektrikli olabilir bu arada. Şey yapmayalım. Yalnız şuna baksana bir. Bir dakika. Kafanı yan yana getirir misin şuna? <laughs> Ne kadar büyük olduğuna bak.
iki bin beş yüz. Bak bak. iki bin beş yüz.
Bir ellerim. Heavy duty.
Bunların fiyatları yazmıyor mu? Ben bunu göreceğim. Bir şey söyleyeyim bak, bunları da ön kamera koymuşlar. Az önce söyledi ya muhabbet ederken beni.
Evet.
Dik böyle inerken offroad. Bunlarla offroad yapılır mı bilmiyorum ama offroad yaparken falan görüyorum. Bak bu daha bir güzel versiyon.
Kayalara falan.
Ona bakıyorum. Önce şunun fiyatına bakayım ya.
Aa, jantlara bak bir dakika ya. Krom bu jantlar.
Kanka bu kro ya. Şu jantlar daha güzel.
Ya ne krosu?
Bak benim, benim jant da bunlar.
Benim arabanın jantları da öyle. Niye öyle dedin?
Evet, fiyatı nerede yazıyor ya? Bunun fiyatını koymamışlar terbiyesizler.
Gerek yok ya. Bakma bakma, boş ver, şey yapmayalım. Moralimizi bozmayalım.
Nasıl olmayalım diyorsun?
Tabii canım.
Allah Allah Allah. Çok merak ettim ya.
<laughs> Bu küçük kalmış düşün yani bak.
Kanka bunları koymamışlar fiyat.
Normal bunlar heavy duty'ler. Bu normal olanı bildiğin küçük kalmış yani.
Ama normalden daha cool gözüküyor bence.
Bir dakika, bunda bir şey yazıyor önünde ama ne yazıyor? Bu bin beş yüzlükmüş ama beş nokta yedi motor var bunda.
Bu iki bin beş yüzlük, bu bin beş yüzlük değil mi?
Evet.
Bence bin beş yüzlük yeter kanka ya. Neyine etmiyor?
Acaba bunlar motor şeyi mi ya?
Evet evet büyük ihtimalle. Bu daha cool bence buna kıyasla. Hatta şöyle öne geçeyim bak, kırmızı renk olarak daha güzel gözüküyor. Bu heavy duty, biraz sonra nasıl söylüyordum? Heavy.
Heavy duty.
Heavy duty. Heavy duty. Evet. <laughs> Heavy duty. Bu da normal. Bu bin beş yüzlük. Bu da ama bir şey söyleyeceğim.
Ön kasaları farklı.
Aynen. Ya fiyat göremedim ya, çıldırdım şu an. Çok merak ediyorum. Bunun jantları da güzel bu arada.
Ya bunlar, ben bunların fiyatlarını biliyordum, unuttum ya.
Gel gel bulduk. Huntington Beach'ten gelmiş ha bak. Bu da iki bin beş yüz, üç aşağı beş yukarı aynıdır fiyatları. iki bin beş yüz.
kırk yedi bin dolar. Salladım. Dur sakın kırma bize bir şey.
Yok kanka bu şu an yetmiş altı bin diyor ama bu kanka sıfır fiyatını yazmışlardır buraya.
Ne diyorsun ya?
Bunda çünkü şey ama bu da zaten sıfır zaten bu da.
Tabii tabii.
Kaç model bu?
Sıfır araba zaten. Sıfır araba zaten. Bak bunlar var. Bunları kimler kullanıyor peki?
iki bin yirmi model kanka bu.
Bir şey söyleyeceğim. Bunları kimler kullanıyor peki biliyor musun?
Kim ya?
Bak böyle adamlar kullanıyor. İşçi arabası aslında bu. Adamın arabasına bak, su şeyi taşıyor arkasında. Hani bu adam şekil olsun diye bu arabayı almıyor bak.
Ha ya o ayrı. Yok canım şekil olsun yalan da bir sürü adam var kanka.
Bu arabada şey var. Yok yani genelde bunlar şey, işte nalbur, boyacı, işte inşaatçı, yani böyle şey, tadilat madilat işleri uğraşan yani.
Kankacığım keyif için alır. yetmiş altı bin dolar arabanın fiyatı. Bak şu yetmiş altı bin ama bak burada bir hata yapıyor olabilirim. Çünkü bu abi ilk etiketi. İnternetten bakacağım. Arkadaşlar bu şeye gireceğim.
Ram.
Dealer'ın internet sitesine. Bakacağım ve yazacağım şu an buraya. Bak burada yetmiş altı bin, yetmiş sekiz bin yazıyor ama bu yetmiş sekiz bin değil abi. Çok daha düşük. Ben sana söyleyeyim. Oğlum orada hayvan gibisini gördük. O da o, o kaç paraydı? yetmiş bin lira. Ama aynı.
Ama o ikinci eldi. Bu sıfır araba.
Ama bayağı süper paketti kanka. Çok iyi bak. Ah, tam burada yazıyor gel. Buldum fiyatı.
Ama o da ikinci el.
Tamam ama en azından
Bu araba Dodge bu arada, Ram değil.
üç, ama üç aşağı beş yukarı aynı, aynı şey değil mi?
Yani
Bak bu elli iki binmiş. Kaçtanmış? Ama iki bin on altı bak burada doğru dört yaşında.
dört yaşında ama. Bir de bu
Bak abi. dört yaşında dizel. Bu arada bunu söyleyeyim. Genelde benzin oluyor Amerika'daki arabalar. Bak bu dizelmiş. iki bin on altı Ram dizel altmış üç binde elli beş bin dolar abi.
altmış üç binde iyi.
Bak bir de oraya bakalım. Gerçek fiyatına. elli beş buraya yazmış da.
Ama bunun iç şeyi çok güzelmiş ya.
Bakayım mı lan? Aa evet.
Bak bu kol.
Deri koltuk falan galiba.
Evet. İçeri.
Arkası da bayağı iyi. Kasaya baksana. Oğlum arkada ekstra şeyi de koymuş. Ne taşıyormuş acaba bunda bu adam?
Aa, elektrikli şey var, kapanma şeyi var. Oraya normal bagajlarını koyuyorsun çok sarsılmasın diye.
Ha.
Ufak paketler için.
Mantıklı. Bu arada bunlar ben şeyde kiraladım abi işte.
Zaten ev taşırken.
Ee, ev taşırken tık düğmeye basıyorsun açılıyor. Tık düğmeye basıyorsun kapanıyor.
Evet.
Bu elli beş bin yazıyor da acaba şeyi kaç, kaç para?
Çizilmiş biraz. Eşya taşırken indirirken olmuştu. Burayı pastacıyla hallederiz biz. Sıkıntı yok.
Ya tabii canım.
<laughs>
Kaç? elli iki bin dolar şu an. Bak bu da iki bin on dokuz kanka. O iki bin on altı, iki bin on dokuz. Bu arada az önce gösterdim. Bence çoğu sıfır abi. Onlar sıfır olarak koymuşlar. O yüzden bunların etiket fiyatları yok. Abi iki bin on dokuz. otuz sekiz bin. Abi şöyle düşün. iki bin on dokuz yirmi iki binde otuz sekiz binse iki bin yirmide ne kadar değişebilir ki?
Bu hani o baktığımız var ya bin beş yüzlük olan küçük. Bu onun ikinci eli. Ama bu biraz daha yakışıklısı ya.
Bir şey söyleyeceğim. Bak o da Ram, bu da Ram abi. Onlar iki bin yirmi, iki bin on dokuz. iki bin on dokuzda otuz sekiz bin sekiz yüz doksan beş yazmış buraya. Ki bu fiyat dediğim gibi bunun üzerine en az bir üç dört bin dolar in-, inecekler içeri girince. Bu otuz sekiz bin ise o da olsun abi.
kırk beş elli bin. İnternetten bakıp yazarız gerçi de. Hadi son bir araba daha gösterelim. Video çok uzun oldu. Arkadaşlar bugün birazcık Jeep, Ram, Dodge gezdik. Ben başka araba galerileri de gezmeye devam edeceğim. Buradaki arkadaşım sağ olsun bana, oğlum gel ben sana çok güzel bir deal vereyim. Senin arabayı upgrade edelim dedi. Ayda galiba elli yüz dolar bir fiyat farkı vererekten benim iki bin yirmi Jeep'i iki bin yirmi bire upgrade edip bir de daha böyle üst paketini almayı düşünüyorum. Ayda da elli yüz dolar bir fiyat farkı olacak galiba. Ama bir yandan da şu fiyata hala inanamıyorum ya. Oğlum benimkinin etiket fiyatı otuz bin dolardı ya geçen sene. üç yaşında. Şimdi bakayım buna bir şey var mı? Ne bu? Sadece sport hesabı. Benimki sport, bu da S.
İki katı fark ediyordu aksesuar fiyatı.
Ama moruk o kadar bir şey yok ki bunun ya. Neyse. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Gerçekten iyi ki varsınız. Lütfen hani abone olmayanlar abone olursa, bu videoya yorum, like'a boğarsanız beni, ben çok mutlu olacağım. Sizi çok seviyorum. Ha, Instagram'a da beklerim. Instagram'da bugün de paylaştım. Günlük sık sık paylaşıyorum Amerika'ya dair paylaşımları. Instagram'a da gelin, orada da görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.